Herkese merhabalar. Saat şu anda 5. Hava hafif kapalı. Yağmur biraz atıştırdı. Sonra güneş açtı. Ben de fırsat bu fırsat dedim. Çıktım. Birazcık buraların havalarını alalım. Biraz rahatlayalım istedim. Dün çektiğim videoda, yani kanala bir sonraki gelecek olan videoda inanılmaz derecede zorlandım. Yani bunu söyleyebilirim. Şu an kendimi birazcık daha geliştirmek için tekrar yollardayım. Köy havası alalım. Oh. Bu tarafları daha önce geçmemiştim. İlk defa geçtim. Biraz da buraları keşfedelim bakalım. Işık var. İnşallah yağmur suyudur. Köyden çıktık şu anda resmen. Gökyüzüne bakın ya. Burası da böyle işte ya. Dağların olduğu yere bakın be. Hava ne kadar kapalı. Çok değişik gözüküyor. Bayağı ilgimi çekti ya. Tabii hava kapalı. Şu an bir de karışık müziği aldım. Arada böyle hüzünlü müzikler çalıyor. Ondan benim de efkar modum açıldı. Abi çok değişik be.
Hele o bulutların böyle hareket edişi filan inanılmaz. Merhaba abi. Baktığını fark edince, selam verince kesinlikle dönüş alıyorsun. Bundan net eminim artık. Yol verecektim de arkasında araç var. Sıkıntı falan olacak şimdi anasını satayım. Bir de yağmur da geliyor. Muazzam be. Manzara isteyene bol bol manzara arkadaş. Çok güzel ya. Fakat rüzgar çok sıkıntı ya. Keşke bu kadar çok olmasaydı. Bildiğim bisikletin üstünde, hani gidonun üstünde ağırlığım olmasa sola tarafı doğru atacak beni. İlerideki benzinlikten bir çikolata tarzı bir şey alacağım enerji versin diye. 20 kilometre falan yaptım ama çok yordu ya beni. Bakayım. 19 kilometredeyim şu anda. Ama canımı çıkarttı ya. Arkamız tamamen serbest. Rahatız. Buralara dikkat etmek çok önemli. Düz girersen alırsın abi.
Çikolata aldık. 2,5 lira verdik anasını satayım. Allah'tan yemek falan yemedik ya. Bisikleti bırakıp çıkacağız herhalde anasını satayım. Madem ekonomi iyi, bu fiyatlar niye böyle? Madem fiyatlar böyle, niye denetleme yok? Gerçi kime kime şikayet edeceksen. Aha. Neyse az kaldı. Telefonla oynayarak gidiyor. 06 BB 99 38. Gayet de rahattı yani. Rüzgar az sonra bir topaklamaya başlayacak yine. Of, kafam çok kaşınıyor. Aa, yağmur atıştırmaya başladı bile. Dağları göstermek istiyorum size. Oo, gidene kadar inceden ıslanacağız gibi.